Merhaba arkadaşlar, bu görsel dersimizde C Sharp'ta dosya işlemlerinden dosyaya yazı yazma işlemini göreceğiz. Hemen C Sharp uygulamamızı açıyoruz ve formuma bir tane text box ve bir tane buton kontrolü koyuyorum. Butonun text özelliğine yaz yazıyorum ve hemen click olayına giriyorum. Bundan önce bazı namespace'leri eklememiz lazım. Bunlar System, Input Output ve System Text. Bunlar dosyalara işlemler yapabilmemiz için gerekli olan namespace'ler. Şimdi dosyaya yazı yazacağımız için stream writer nesnemizi oluşturuyoruz, değişkenimizi oluşturuyoruz. Yaz diyelim. Hemen new stream writer, buraya nereye oluşturacağımızı belirtiyoruz. Deneme.txt. Uzantısını istediğiniz gibi verebilirsiniz. Şimdi dosyamız oluştu. Yani deneme.txt dosyası ile işlem yapacağımızı söyledik buraya ve bu dosyayı yaz değişkenine atadık. Şimdi yaz nokta writeLine dediğimizde textbox 1 nokta text. Daha sonra writeLine komutu normalde satır satır yazmamızı sağlar. Yani biz writeLine, writeLine deyip burada alt alta komutlar kullansaydık text dosyasına alt alta yazdırırdı. Fakat writeLine yerine sadece write komutunu kullansaydık yan yana yazdırırdı. Biz writeLine diyelim ve hemen altına dosyayı kapatalım. Şimdi uygulamamızı çalıştıralım. Text'e bir şeyler girelim ve yaz butonuna basalım. Şimdi C dizinime gidip gördüğünüz gibi deneme.txt dosyamın oluştuğunu gördük. İçine girdiğimizde text'e yazdığımız veriyi elde etmiş olduk. Şimdi tekrar çalıştıralım. Bu sefer buraya başka bir isim girelim. Tekrar yaz butonuna basalım. Tekrar deneme.txt'e bastığımız txt dosyasına baktığımız zaman önceki girdiğimiz değerin silindiğini görüyoruz. Yani burada yeniden bir deneme.txt dosyası oluşturmuş oldu. Varsayılan txt dosyasının üzerine yazmadı. Bunu yapabilmemiz için burada yazı tanımladıktan sonra şöyle yapalım.
Yaz diyelim. File append text diyelim ve dosyamızın ismini belirtelim. Şimdi çalıştıralım ve yine değerler girelim. Hemen üst üste değerler girelim şöyle. Ve şimdi kapattığımızda tekrar dosyamıza baktığımızda önceki değerlerin korunduğunu görmüş olalım. Bir kere daha çalıştırayım. Hemen bakıyorum. Gördüğünüz gibi önceki değerler korunuyor ve üzerine yeniden girmiş olduğumuz değeri yazıyor. Dosyaya yazma işlemi C#'da bu şekilde gerçekleşiyor.